Türkiye Değişim Partisi Genel Başkanı Mustafa Sarıgül, 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı dolayısıyla Samsun'a geldi. Bandırma Gemi Müze ve Milli Mücadele Açık Hava Müzesi'ni gezen Sarıgül, burada yaptığı açıklamada 19 Mayıs'ta bir kez daha çalışma arkadaşlarıyla Samsun'da bulunmaktan gurur duyduklarını söyledi.
Yorgundu, ordumuz yoksuldu, ordu yoktu, para yoktu, düşman çoktu ama Atatürk'ün önderliğinde nasıl ulusumuzu bağımsızlığa kavuşturduysak yine ulusumuzu gerçekten laik, demokratik Türkiye Cumhuriyeti'ni şahlandırmak için Mustafa Kemal Atatürk'ün askerleri olarak Samsun'dan sesleniyoruz. Görevimizin başındayız. Ulusal birlik için, inançlara saygılı laiklik için, demokratik Türkiye Cumhuriyeti için hiçbir yurttaşımızın ayrım göstermeden din farkı, dil farkı, ırk farkı, mezhep farkı, inanç farkı gözetmeden bütün ulusumuzu saygıyla, sevgiyle kucaklamaya devam edeceğiz. Ulusumuz her zaman dimdik ayaktadır. Mustafa Kemal Atatürk.